Arkadaşlar merhaba. Bu videoda sizlerle maddenin fiziksel ve kimyasal özellikleri hakkında bilgi paylaşacağım. Maddenin fiziksel özelliklerini doğrudan 5 duyu organımızla edinebiliriz. 5 duyu organımızla fiziksel özellikleri hakkında bilgi edinmemiz mümkün. Diğer taraftan fiziksel özelliklerini ölçümler yaparak da öğrenebiliriz. Örneğin herhangi bir maddenin uzunluğunu, herhangi bir maddenin işte kütlesini, ağırlığını ancak ölçüm yaparak anlayabiliriz. Buna göre maddenin fiziksel özelliklerini iki başlıkta inceleyeceğiz. Bunlardan bir tanesi miktara bağlı olan özelliklerdir. Miktara bağlı olan özellikleri anlayabilmemiz için mutlaka bir ölçme aracına ihtiyacımız vardır. Ve ölçüm sonucunda miktarı hakkında yargılara ulaşabiliriz. Miktarı hakkında bilgiye ulaşabiliriz. Mesela ağırlığı dinamometre ile ölçmemiz gerekiyor anlayabilmemiz için. Kütleyi de eşit kollu terazi ile ölçmemiz gerekiyor. Aynı şekilde hacmi de ölçmek için ya bir dereceli silindire ihtiyacımız var. Eğer buradaki düzgün şekilde bir katı ise tabii ki hesaplayarak da bunu ne yapabilirsiniz? Ölçebilirsiniz. Yani sonuç elde etmeniz mümkün. Dolayısıyla miktara bağlı olan özellikler madde miktarına bağlı olarak değişecektir. Bunu da unutmamak gerekiyor. Miktara bağlı olmayan fiziksel özellikler ise yani maddeden bir parça alsanız da büyük bir miktarda alsanız aynı sonuçları elde edersiniz. Özellikleri tespit etme açısından. Bunu şöyle değerlendirebilirsiniz mesela. Bir yemeğin herhangi bir şekilde tadına bakmak istediğinizde bir kaşık ucuyla bir parça alıp dilinizin üzerine koyarsınız ve yemeğin tadı hakkında yargıya varırsınız. Tadını anlayabilmek için kocaman bir tencereye yemeğe ihtiyaç duymazsınız. Aynı şekilde diyelim ki bir restoran ya da bir tatlıcıya gittiğimizde size bir parça tatlı uzatırlar. Tadını anlayabilirsiniz. Bu açıdan değerlendirecek olursak burada ne kadar yediğinizden daha çok ne yediğiniz önemli. Bu nedenle miktara bağlı olmayan özelliklerde maddenin küçük bir örneğini alsanız da onun genelini temsil ettiğini unutmamanız gerekiyor. Bunlar ne tür özelliklerdir? Renk mesela miktara bağlı olmayan bir özelliktir. Koku da aynı şekilde, tat da yine miktara bağlı olmayan özellikler arasında değerlendirilir. Peki başka ne var? Erime ve donma noktası var. Bu yine miktara bağlı olmayan özelliktir. Bu ne anlama geliyor? Bakın. Sizin elinizde diyelim 1 litre suyunuz var. Siz 1 litre suyu da aynı şekilde 0 santigrat derecede bir ortamı koyarsanız donmaya başlayacaktır. Yine aynı şekilde büyük bir göl düşünün. Bir gölde de aynı şekilde sıcaklık 0 santigrat derece ve altında uzun süre olursa yine göl yüzeyinden Donmaya başlayacaktır. Yani her koşulda suyun donması için miktardan bağımsız olarak sıcaklık etkili, dikkat ederseniz. Sıcaklık 0 santigrat derece ve altına doğru hareketlendiğinde su donacak. Burada kütle miktarı suyun donma sıcaklığını etki etmez. Ancak neyi etki eder? Kütle miktarını veya madde miktarını çoğaltırsanız donma süresi uzar. Bunu birbirini karıştırmamak gerekiyor bakın. Yine 0 santigrat derecede donar ama donma süresi uzar. Aynı yanılgıyı biz kaynama noktası için de düşünürüz. Mesela su 100 santigrat derecede kaynar. Siz 1 litre su alsanız da bu 100 santigrat derecede kaynayacaktır. 10 litre su alsanız da yine 100 santigrat derecede kaynayacaktır. Ama sadece fark ne burada? Dikkatinizi çekmemiz gereken konu. Madde miktarını artırırsanız kaynama süresi uzayacaktır. Asla kaynama sıcaklığı, kaynama noktası değişmeyecektir. Bu nedenle biz bu tür özellikleri miktara bağlı olmayan özellikler olarak tanımlıyoruz. Bu örnekleri unutmayın lütfen. Aslında bu soruların yanıtları bakın basit, şöyle basit olabilir. Birazcık da yaşadığınız olaylara da dikkat etmeniz gerekiyor bu tür konuları düşünürken. Mesela bir pazara gittiğinizde herhangi bir madde satın almak istediğiniz bir portakal, elma ya da başka şey mutlaka ölçtürürsünüz yani. Bir özelliğini anlamaya çalışırsınız kütle olarak. Öyleyse kütleyi her koşulda ölçüyoruz biz. Hacim de ölçüyoruz. Bunların örneklerini çoğaltmak tabii ki mümkün. Mesela uzunluğu da ölçüyoruz bu açıdan değerlendirdiğimizde. Peki başka nelerdir miktara bağlı olmayan özellikler? Özgül ısı mesela miktara bağlı özellik değildir. Çözünürlük, genleşme, esneklik, iletkenlik, yoğunluk, bunların hiçbirisi miktara bağlı olmayan özellik değildir ama bu sıraladığımız özelliklerin hepsi maddenin fiziksel özellikleri arasında değerlendirilir. Bu konu neden birden önemli oldu? İşte atom konusunu incelerken bir önceki videolarda sizlerle iyon, katyon ve anyon kavramlarını paylaştım. Dolayısıyla bir atom, nötr atom var tabii ki ve iyon haline geldiğinde dedik ki kimyasal ve fiziksel özellikleri değişir. Şimdi bu sorular böyle çıkabilir yani sizin karşınıza. İyon atomda aşağıdakilerden hangisi değişir veya değişmez şeklinde karşımıza çıkabilir. Bu sorular doğrudan belki sizin karşınıza bu şekilde çıkmaz da tarz olarak düşünecek olursanız bir atomu iyon haline getirdiğimizde bu özellikler değişiyor mu sorusunun yanıtını bakmanız gerekiyor. Bir atomu iyon haline getirdiğinizde bu oluşan özelliklerin birçoğu da değişeceğini unutmayın. Çünkü iyonlaşmak hem kimyasal hem fiziksel değişimi birlikte getiren bir özelliktir.
Peki gelelim maddenin kimyasal özellikleri. Maddenin kimyasal özellikleri fiziksel özellik olarak tanımladığımız gibi uzun uzun anlatacak çok fazla bilgimiz yok. Daha somut şeyler var burada. Özellikle maddenin elektronları ile ilgili bir değişim söz konusuysa maddenin kimyasal özellikleri de değişir. Mesela şimdi diyelim ki oksijen, 8 atomlu bir oksijen, bir nötr bir atom oksijenden bahsediyorsak, herhangi bir değerli olmayan oksijenden bahsedelim. Bir de burada artı 2 değerlikli bir oksijenden bahsedersek, pardon, eksi 2 değerlikli bir oksijenden bahsedersek, tabii ki bu bahsettiğimiz iki oksijen atomunun özellikleri, kimyasal ve fiziksel özellikleri aynı değildir. Değişecek. Şimdi bu açıdan değerlendirdiğimizde maddenin kimyasal özelliklerini daha çok nasıl algılamamız lazım? Yeni maddeler oluşturabilme ile ilgili olan özelliklerdir kimyasal özellikler. Yani atomların birleşik yapabilme özellikleriyle olan özelliklerdir. Bu ne anlama geliyor bileşik yapabilme? Mesela ileride yeni periyodik tabloyu konuşurken anlatacağım. Mesela soy gazlar diye bir madde var. Soy gazların örneklerini de sizlerle paylaşacağım. Soy gazlar yani elementler bileşik yapmazlar. Çünkü ihtiyaç duymazlar ama buna karşın oksijen çılgınca bir elementtir, atomdur. Sürekli bileşik yapmak ister oksijen. O yüzden önüne gelen her türlü şeyle bileşir ve bileştiği şeyin de tabii ki yapısal özelliklerini değiştirir. Bu nedenle kimyasal özellik neyle ilgili? Maddenin kendi iç yapısı, yani iç yapısı derken çok soyut kalıyor tabii ki. Elektron sayıları ile ilgili olduğunu düşünebilirsiniz. Yani başka maddelerle bileşik yapma isteğiyle ilgili bir durum olduğunu ifade etmek mümkün. Öyleyse bir maddenin kimyasal özelliğinin değişmesi demek elektron ilgisinin, elektron sayısının değişmesiyle ilgili olduğunu unutmayalım. Peki sevgili arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere şimdilik. Hoşça kalın.